Ferdi Ekinel'in on sekiz yaşında kendisi e, dini nikahlı beraberlik yaşadı. Bu beraberlikten dünyaya gelecek ikinci çocuğu var. Yani e, şu yüze ve surata baktığınızda e, gideceği yer işte liseyi bitirmiş, e, üniversite hayatı e, ya da elinin şu saatten sonra böyle minik minik e, iş tutması değil mi? Kendi ayaklarının üzerinde durması. E, ama siz ne yapıyorsunuz? Siz çocukken çocuk bakmaya mı çalışıyorsunuz?
Evet.
Gülcan geliyor, buyursunlar.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hı.
Nasılsın?
İyiyim abla.
Kaç yıl yurtta kaldın?
Ee, iki yıl.
İki yıl.
Evet.
E, yurttan çıktığında kimle çıktın?
Tek başıma.
Benim yengemle dedi tanışıyorlarmış.
Onunla ayrı ayrı çıktık biz.
Ayrı zamanlarda çıktınız.
Evet.
Yengen, yengesi niye yurttaydı?
Ee, çocuk yaşta hamile kaldığı için.
Bir istismar durumu vardı.
Yok, hayır.
Devlet korumasında.
Evet.
O da devlet korumasında. Çıktınız, birbirinize yoldaş mı olmaya karar verdiniz?
Yok. Sonradan ben onun yanına gittim.
Yurttan çıktığında sana kol kanat geren biri oldu mu? Annen, ne bileyim baban,
Hı. Hayır.
kimse olmadı.
Hı hı.
Yurttan çıktığında gidecek bir yerin var mıydı?
Ee, ilk annemin yanına gittim. Oradan zaten e, Antalya'ya geçtim yeniden.
Annenin yanına gittiğinde annen başka biriyle mi evlenmişti?
Yok, aynı.
Aynı kişiyle beraberdi.
Evet.
Sonra Fedi, Ferdi Ekinel'le yollarınız nasıl kesişti?
Hı, abisi tanıştırdı yengesiyle.
Hı hı.
O an tanıştık.
Sonra dini nikah kıyıldı.
Yok. Nikah falan yok.
Antalya e, Antalya Alaylı'da. Hatırla.
Hoca gelmemişti o zaman, kıymadık.
Hoca hoca gelmişti. Yalan söyleme.
Gelmedi.
Hoca gelmişti.
Sen yalan söyleme.
Ben yalan söylemiyorum. Senin yalanın suratından belli.
Kıymadı. Allah Allah. Göreceğiz birazdan.
Göreceğiz, tamam.
Kıydık desem zaten kıyarız hemen.
Sonra onlarla yaşamaya başladı.
Evet.
Ee, çocuğunuz on bir aylıkmış birinci bebek.
Bir yaşına girecek.
Bir yaşına girecek.
Bir haftası var.
Kaç haftalık hamilesin?
Yedi ay.
Yakında da bir doğum var.
Evet.
Buraya nereden, kimin yanından geldin?
Annemin yanından. Şu an annemle yaşıyorum.
Kaç gündür annenle yaşıyorsun?
Yaklaşık bir ay falan oluyor.
Bir ay oldu.
Evet.
Sence Ferdi niye buraya geldi?
Çocuğunu almak için gelmiştir diye düşünüyorum.
Aynen de öyle.
Hı, öyleyse o zaman beni katmasaydın.
Seni niye katmayayım?
Hı.
Sebepleri var çünkü. Çocuğun sende olmamasının, yani olmaması gerektiğinin sebepleri var.
Senin sebeplerin yok sanki, göreceğiz birazdan.
Sen söyle sebeplerimi, ben de söyleyeyim o zaman. Eğer ben kötü bir insansam, suçum günahım varsa söyle. Ama ben de söyleyeceğim. Bakalım kim suçlu, kim haksız. Göreceğiz.
Şimdi e, siz Kırıkkale'ye annenin yanına Ferdi ile beraber ziyarete gidiyorsunuz. O kadar büyüğün olduğu bir ortamda hiç kimse ya kimdir bu çocuk, kimdir oğlum siz evli misiniz, barklı mısınız diye sormuyor. Biz de normalde iki tane gencin yan yana yürümesinde bile ooo ay bunlar ne yapıyorlar diyen toplum, kucakta çocuklar varken kardeşim hepsi geniş. Bak çok enteresan değil mi? Yani iki genci yan yana gören, ayıplayan, karşı tarafı namussuzlukla suçlayan bir toplumun bir yüzü var. Diğer tarafta küçücük kızın elinde bir çocuk varken ya siz kimsiniz, necisiniz, ne yapıyorsunuz, bu çocuk nereden geldi diye sorup bunun arkasında durmayan da aileler var. Ee, şu sebeple siz, hadi Ferdi'nin ailesi bunu yapmıyor, senin ailen de bunu yapmıyor. Siz Kırıkkale'ye gittikten sonra o tekrar toprağına, memleketine geri dönüyor. Sen orada kalıyorsun ve senin abin arıyor, diyor ki Gülcan diyor Ali Mert Kır'ın yanında.
Evet.
Ali Mert de maalesef ki senin geçmişten gelen bir bağlantın da var. Ee, bu Ali Mert Kır'ın yanına gitme sebebin neydi? Kırıkkale'den kalkıp Maraş'a.
Ee, ben o zaman zor durumdaydım Esra abla. Çocuğun maması yoktu.
Neden beni aramadın?
Kendisini kaç kere aradım.
Neden beni aramadın?
Yanındaki sevgilisi cevap veriyordu.
Neden beni aramadın? Yanımdaki bak
Ferdi duşta, Ferdi banyoda, Ferdi yatıyor diye.
O neydi Gülcan?
Konuşturmuyordu. Para istedim.
o, onu da anlatacağım ben Esra abla sana.
Senin gözün çok açılmış dedi bana kız.
Ben onu da anlatacağım baştan sona.
Kız.
Benim onda da be, benim onda da günahım yok.
Ben de bir daha aramadım. Zor durumda olduğum için gittim.
Senin beni araman gerekirdi. Çünkü çocuk benim. Sen benim
Senin yanında
Ben seni arıyordum zaten.
eşimdin. Sen benim eşimdin. Ben sana ne dedim?
Senin yanındaki
Sana yalan söyleme değil.
söyleme. Zeytinköy'de senin baban aldı benim çocuğumu.
E tamam bak Zeytinköy'de sen Zeytinköy'e abimgilin yanına gittin.
Ben mi te- gidip teslim ettim?
Abim orada kalıyordu.
Evet.
Sen abimgilin yanına gittin, çocuğu babam oradan aldı değil mi?
Sen oradaydın. Baban evet.
Senin ne işin vardı orada? Bir.
Bir. Hı.
İkincisi ben senin yanına geldim, rezildin. Senden ayrıydım. Senin cebine para kattın mı katmadın mı? Bu söylemek gibi değil.
Bir yedi yüz T L ile lafını yapma.
Cebimde olsa tamam mı, varlıklı bir insan olsam inan ki elimden gelen her şeyi yaparım.
Ben otogarda indim. Baba Zeytinköy'de kalıyordu diye abisi. Biz Zeytinköy'e gittik. Çocuğu orada teslim ettim. Yoksa işim olmazdı, evet.
Teslim ettin. Yok orada iki üç gün kaldın ama.
Bir gün kaldım, iki üç gün kalmadım.
Neden kaldın? Sonra farklı farklı insanların yanında kalmışsın, haberleri geldi.
Kadın sığınma evinde kaldım.
Hı.
Yaşar abinin tanıdığının yanında kaldım. Ondan sonra hastanede bir tane yaşlı kadına bakmaya başladım.
Tamam. Tamam.
e, Ferdi senin yanında da bir kız kalıyor. Kimse sana mesela dönüp de hesap sormuyor erkek olduğun için.
Şimdi şimdi ben yok alakası yok. Ben söyleyeyim, onu da söylerim ben.
Hmm.
Hepsi yanlış yani, hiçbirinin eli tutulur tarafı yok
Eminim.
Evet evet.
ama senin yanında sen cuma günü de söyledin, benim çok çocukluktan sevdiğim biri vardı, ben onunla sevgiliydim diye.
Eminim.
Evet.
O zaman niye benimle oldu?
O Kırıkkale'ye gidip sonra Maraş'a gittiğinde senin yanında başka da bir kız var. Sen başka bir kızı kaçırıyorsun.
Evet.
Yani
Kaçırmak değil.
Evet.
Kendisi
<laughs>
kız kaçıyor.
kendisi geldi, kendi
Kendisi geldi. Ailesi kayıp başvurusu yaptı mı?
yaptı.
Yaptı. Kızını aradı mı? Aradı.
Aradı.
Telaşa kapıldı mı?
Kapıldı.
Kapıldı değil mi?
Evet. İki saat içinde tekrar yakalandık.
Yani he.
Ondan sonra ben Antalya'ya beni ailem gönderdi.
Tekrar kaçır, kaçırdım.
Amcası amcası kaçırma değil bak, kaçırmak değil.
Eminim öyledir.
Amcası beni gönderdi. Ferdi burada kalmayacak dedi.
Hı.
Beni Söke'den e, Antalya'ya gönderdi ailem.
Hı.
Anladım. Senin yanında da biri var. O da çocukla beraber başka bir diyarda.
Arkam arkamdan da o geldi. Gizem geldi yani öbür, öbür Gizem. O geldi, arkamdan gelmiş, benim haberim yok.
Eminim. Evet.
Ablama sormuş nerede diye, Ferdi Antalya'ya deyince arkamdan çıkmış gelmiş. Babam Gil Demre'ye geldi, babam yanıma geldi. Kız da zaman e, o zaman gelmişti. Babam bizi aldı karakola götürdü. Kız yurda gitti, ben de evime geldim. Bu.
Bu kadar.
Ne güzel. Bu, bu arada bile bir e, mutlaka bir vakaya, bir kayıp konusuna yine ismin geçiyor, dahil oluyorsun. Değil mi?
Evet.
Hepsi de küçük. Sen de küçüksün, onlar da küçük.
Evet.
Böyle hoyratça, ya, ne bileyim gelişine bir hayat var. Sizin anne babalarınız nerede ya?
Benim annem Demre'de şu an, babam. Annem babam.
Nerede oldukları fiziki anlamda yerlerini sormuyorum. Yani neredeler?
Nasıl korkmuyorlar mesela? Bir kız gidiyor, bir kız geliyor.
Of.
Niye geliyor oğlum bu demiyorlar mı?
İşte korkuyorlar.
Sen on yedi yaşındasın, kendin ekmek paranı kazanıyor musun? Yok. Herkes ma aile bir evin içerisinde. Bir sürü kız geliyor ya.
Evet.
Annen demiyor mu bu, bu kız bize zarar verir mi? Küçük kardeşlerim var. Her gelen gelin mi oluyor yani kapıdan?
Şimdi Şimdi şöyle, zaten babam
Onu merak ediyoruz.
Öyle oluyor.
gelir gelmez, gelir gelmez babam beni aldı karakola, jandarma karakoluna, istiyorsanız arayın orayı da sorun.
Eminim.
Oraya götürdü beni. Onlar e, Gizem'i aldı, yurda götürdü, Antalya, Antalya'ya getirdiler.
Babanız korksaydı burada iki çocuk olmaz.
Onu, bundan da zaten bunu da bu bunu
Babanız korkmuş olsaydı küçük yaşta bir kızın evliliğinden geldiği zaman o ikinci şey. Bak somut olay ortada ya.
bunu da istemediler zaten.
Vallahi.
Kendisi de biliyor. Ailem seninle evlenmemi istediler mi?
Ben de Maraş'a
Açık açık söyle. İstediler mi?
ilk istemediler, sonra istediler bir hafta sonra.
Değil mi? Sonradan ne oldu? Bir hafta sonra istediler. Ama ne oldu?
Evet.
Bizim zorumuzla oldu değil mi?
Ne oldu?
İkimizin zoruyla. Ben istedim, sen istedin, karşı çıkmadılar değil mi? Benim ailemin bunda suçu yok. Beni yeterince korumayı bildiler, ko- korumaya çalıştılar.
Hı. Allah Allah.
Ama ben laf dinlemedim.
Ferdi'cim,
Bu benim hatam.
Benim ailem olsaydı beni senden korurdu ama o zaman.
hadi bu bir... Ferdi'cim şunu anlamıyorsun şimdi, sen de evladım yaşındasın diyeceğim. Yani ben artık o yaşlara geldiğim için. Ee, hadi Gülcan'la olan işte hormonlar, gençlik, e, o ne derler, umursamazlık falan olabilir. Ama sen aynı davranışı tekrar ediyorsan burada bir problem var. Yani Gülcan gidiyor, Gizem geliyor. Telefon hattında Cennet Hanım var.
Peki şimdi ben bir şey daha söyleyebilir miyim? Peki
Sözünü unutma. Cennet Hanım var. Cennet Hanım merhaba.
İyi günler Esra Hanım.
Siz neredesiniz Cennet Hanım?
Şu an Kahramanmaraş Narlı'dayım. Annemin evinde oturuyorum.
Annenizin evinde oturuyorsunuz. Kırıkkale'den yakın bir zamanda niye oraya geçtiniz?
Ee, ben Yani ayrıldığım eşim çocuklarımı annem istemediği için ben de ayrıldım. Temeli memleketime geldim. Kendi evime geldim.
Ya direkt soracağım sizi geçmişten ve bu programda da gören ve tanıyan biri olarak, e, o zaman sizin derdinize ortak olan biri olarak.
Evet, evet,
Yani e, çocukluğunun alındığı, çocukluğunun çalındığı, e, sahip çıkılmayan bir kız çocuğu Gülcan benim gözümde. E, çok isterdim ki Gülcan yurttan çıktıktan sonra eli bir iş tutsun, kendi hayatı olsun.
evet.
İnanın ağlamamak için de kendimi çok zor tutuyorum.
İnan ki Esra Hanım ben de çok isterim.
Ben dört yıl sonra Gülcan iki çocukla benim karşımda ya, inanın kahrediyorum.
Şunu söyleyeyim, Gülcan yurtta çıktı.
Sizler neredesiniz? Neredesiniz sizler?
Esra Hanım ben o zamana yine Narlı'ya geldim. Gülcan'a sorabilirsiniz. Bir hafta sürmedi Gülcan dedi ki anne ben bakkala gidiyorum. Mer buna kaçmış. Ben burada jandarmaya bilgi bile, bile verdim.
Bir soracağım. Şimdi ekip arkadaşlarım söylediler. Sen buraya gelirken hangi niyette geldin?
Ne zaman nereye?
Buraya gelirken.
Şu an mı?
Evet.
Ee, kendimi şey yapmak için, hani savunmak için. Sonuçta namussuzluk da suçluyor. Bana mesaj atmasını beklerken kız buna pasta yapmış, teşekkürler karıcığım yazmış. Ben de hamileyim, benim de hani duygularım var herhalde.
Sen bir barışırız, bir birlikteliğimizi toparlarız gibi bir şey söyledin mi?
Gizem
Hı?
Barışırız gibi bir cümle kurdun mu?
abla kesinlikle öyle bir şey demedi.
Benim de...
Hayır hayır ben,
Hep küfür, hep küfür.
Aa.
Hep
ben sen...
Ben mi?
küfür, hep küfür.
Mesajlar duruyor canım.
Tamam, mesajlar duruyor. Akrabalarından birini alacağım. Ali Mert'i Hicran'ın babası yapacağım.
Dedim ama sen neler dedin, senin mesajların da var.
Dedim mi? O adam var ya benim çocuğumun babası olamaz ha.
Mesajlar...
Net bir soru.
Bakın şu an benim hayatımda kimse yok.
Hayır hayır kızınız yurttan çıktığında
Evlilik de düşünmüyorum.
Üç güne, üç gün önceye kadar vardı.
gidebilecek, sevgi görebilecek bir evi var mıydı?
Ben şu an sadece kızıma, torunuma, anneme bakan bir insanım.
Doğru mu?
Üç gün önceye kadar.
Ve de alnımın akıyla çalışan bir
Ee, ben o ya
Üç gün önceye kadar
insanım.
ilk annemin yanına,
var mıydı yanında bir
Peki.
ilk annemin yanına gittim.
tane adam yok muydu?
Araştırabilirsiniz de yani.
Anlaşamadık yine. Annemin yanından çıkıp gittim ben.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Yine annenin yanından ayrıldın.
Ayrıldım. O zamanki efendim bir abi vardı, onun yanına
Bolu'ya kimin yanına gittin? Bolu'ya kimin yanına gittin? Kim kimi? Bir
Bolu'ya ben
gittim.
abi vardı.
gezmeye gittim.
Annenle hemen işbirliği yapmışsınız.
Allah Allah.
Ferdi, yanlış
Maşallah size.
Maşallah.
anlamayın.
Maşallah, maşallah.
Sana maşallah.
Ben bu...
Ya bu kadar yalan olmaz bir insanda.
Ya ne alaka?
Sen söyle, sen
Ferdi.
Bir abi vardı, onun yanına gittim.
kaynana, sen söyle.
Ne diyeyim?
Oğlum isteyen istediği yere gezmeye gider. Kime ne? Kime kime?
Kime ne?
Bizim gezme hakkımız yok mu yani?
Ya Bolu'ya bir tane adam vardı. yirmi sekiz yaşında, delikanlı, gençtir.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi Cennet Hanım? Bazı durumlarda, bazı durumlarda bazı kişilerin inanın fıldır fıldır gezme hakkı yok.
Ferdi Hanım. Esra Hanım. Yanlış anlamayın.
Yeri sabit olacak, yeri düzgün olacak, gittiği yer belli olacak.
Esra Hanım. Esra Hanım.
Bolu'daki tatil yaptığınız kişi, kurum ya da bireysel bilemiyorum. Siz tatili bitirip geri döndüğünüzde sizin yüzünüzden mağdur oldum dedi mi?
Sana da aynı şekil. Gizemine de aynı şekil.
Bir dakika Gülcan.
Hayır. Hayır.
Allah belanızı versin.
Peki.
Ve de o kardeşim dediğim bir insan.
Cennet Hanım.
Ha?
Cennet Hanım.
Kardeşiniz dediğiniz.
Esra Hanım, her, yani şimdi şu var, yanlış anlamayın.
Hı.
Ben Bir insanım değil mi? Hayvan değilim. İstediğim yere tatile giderim.
Biz kendimizle konuşsak.
Yani biz hür bir insanız yani. Bunlar resmen diyor ki ne gezmeyin, oturmayın, yemeyin.
Hayatım senin bu hürlüğün zaten Gülcan'ın bu durumuna sebep oldu. Yani hür doğdum, hür yaşarım. Hiç kimseye hesap vermem diye diye yaşadıklarının sereceresini sen biliyorsun.
Değil Esra Hanım.
Şimdi beni
Esra Hanım yanlış
Ablacığım bak
konuşturma.
anlamayın.
bu, bu, bu kızın
Biz kendi
Estağfurullah.
makyaja
aramızda
Bir dakika sessiz.
Hayır estağfurullah.
alışmasının sebebi bile annesi.
Ben tatile gitmiştim oraya.
Makyaja alışmasının sebebi bile annesiymiş.
Mevzu tatil.
Ne?
Sen bana tüm geçmişini anlattın, tamam mı?
Madde mi içtim ben?
Esra Hanım ben oraya tatile gitmiştim.
Madde değil makyaj makyaj. Makyaja alışmanın sebebi bile annen değil mi?
Cennet Hanım kime?
Ne alaka? Makyajım ne alaka?
Annen sen daha on yaşındayken topuklu ayakkabıyı giyip elbiseleri giyip pavyona gitmiyor muydu?
Makyaj ne alaka? Ben öyle miydim?
Peki Cennet Hanım.
Ben kim?
Sen değil annen, annen lafı bil de bil. Senin psikolojin
Otur.
Geçmişi katma.
bozuk.
Geç... Bence de.
Sen buradan çıkıp nereye gideceksin?
Annemin yanına.
Hangi annenin?
Bir tane var.
Annen nerede yaşıyor?
Maraş'ta.
Buraya annenin yanından mı geldin?
Evet.
Kaç gündür annenin yanında, yanındasın dedim. Bir aydır yanındayım dedin.
Öz, e, ayrıldık ayrılalı. Onu katmayacağım. Toplam bir, bir haftadır yanındayım. Bir iki hafta.
Annen gene bir tatil fikrini aklına gelse, hür doğdu, hür yaşadı.
Bir ay olacak.
Bir haftadır değilsin.
İstediği yere de tatile de gidebilir.
Bir ay olacak, bir ay olacak.
Sen ne yapacaksın?
Efendim?
Sen ne yapacaksın?
Yok, annem şu an evinde oturuyor zaten.
Tamam, tatili geldi.
Dayılarım falan hatta var. Dayımla, dayılarımla konuşmaya başladım.
Tatili gelirse annenin ne yapacaksın?
Tatil gelmez. Öyle bir değil zaten.
Nasıl öyle biri değil ya?
Katma annemi katma. Burada konu sen, senle bensek sen benim annemi katamazsın. Sen önce kendi annene bak.
Tamam da annen yalan konuşuyor ama. Ama annen yalan konuşuyor.
Tamam mı? Tamam mı? Ben hamileyken kaç kere o kızı getirmeye çalıştı.
Doğruyu söylesin. Ben Allah'lı kadınım diyordu. Bana doğruyu söylesin.
Eminim eminim. Ya sen benim annemle alakan yok kaldım.
Benim söylediğimde bir tane yalan varsa tamam mı?
Senin benim annemin lafını yapmaya hakkın yok la.
Onu da söyle. Siz, siz yaptınız siz.
Var muska var var.
Senin annen yaptı.
Var var muska var biliyorum.
Hoca ne dedi biliyor musun?
Senin ailen yapmış.
Siz, senin dedi eşinin tarafından bir tane de kadın yapmış dedi bana.
Ne muskası? Senin ailen yapmış.
Senin annen ayırdı bizi belki de.
Allah Allah.
Benim ailem yaptı. Benim ailemin yaptığına dair bir tane ispat ispat söyler misin bana?
Hani Gizem muska falan takıyordu ya yanındayken.
Kim?
Gizem, Gizem, Filik.
Muska da var ha işin içinde.
Muska. Gizem'in işi.
Hı. Sen diyordun ya.
Gizem'in işi. Senin işin.
Senin Gizem'in takıyordu, ben değil.
Senin işin senin. Senin annen, senin annen.
Ya niye yalan söylüyorsun demedin mi Gizem yanıma geldiğimde takıyordu, dedesi vermiş diye.
Senin annen. Senin annenin işi senin. Senin annen. Tamam muska takıyor.
Benim annemin işi ne alaka muskayla?
Takıyor. Takıyor. Dedesi hoca. O takıyor.
Senin
Senin annen.
Esra abla bunun ailesi beni aradı.
Evet.
Ferdi'yi senden alacağız işte, bekle sana Ferdi'yi bırakmayacağız diye. Ondan sonra bizim kimliklerimiz kayboldu artık kim ne yaptıysa.
Siz Ferdi ile beraberken kimin evinde yaşıyordunuz?
Ee, biz evde kalmıyorduk, şeydeydik, serada çalışıyorduk, ortak serada.
Tamam, yani bir düzeniniz yok mu akşam eve geldiğiniz?
Vardı.
Vardı.
Size ait olan bir yer var mı?
Fıstık gibi demdi.
Ee, kimin yeri burası?
Bu normal işte kabala, kabala iş alıyoruz.
Kiralık mı? Hı.
Eve kira vermiyoruz. Yövmiye usulü çalışıyoruz. yedi yüz lira yövmiye.
E, eve para vermiyor, sadece bu.
İkiniz orada mı yaşıyordunuz?
Aynen.
Başınızda başka biri var mıydı?
Yok. Sadece ikimiz.
Yoktu. Bebeğe sen bakıyorsun.
Hayır, ben bebeği biz hamileliğime kadar çalışayım diye ben kayınbabama verdim.
Çalışayım diye yalan söyleme.
Yalan sen söyleme, çocuğumu sırf burada almak için Allah belanızı versin var ya.
Bak beni elde edebilmek için ben yanına gelince Esra abla çocuğu hemen postalıyordu babamgilin yanına.
Çok yalancısınız yemin ederim. Ya yalan söyleme bari ya.
Çocuğunu bir kere ben yanındayken sormadın sormadın.
Ya sen ortak işe sokarlar mı seni tek kişi?
Ben gecelerce gözyaşı dökerdim Esra abla.
Anlamaya çalışıyorum.
Tek kişi seni sokarlar mı? İki kişi sokuyorlardı, onda zor bela.
Siz işe gittiğinizde bebeğinize, bebeğinize, hani siz ikiniz çocuksunuz ya, çocuğun bebeğine kim bakıyordu?
Evet. Babam bakıyordu.
Babanla senin oturduğun yer yakın mı?
Hayır. Onlar Aydın'daydı. Biz Demre şey e, Serik'teydik.
Kaç saat, kaç kilometre var arada?
dört yüz.
dört yüz kilometre var.
Aynen.
Bayağı uzaktınız.
Aynen.
Siz bebeği bırakıyordunuz, ikiniz çalışmaya mı gidiyordunuz?
Evet.
Aynen. O da Gizem, Gizem yüzündendi.
Kaç ay orada kalıyorsunuz?
Gizem ailemle yaşamak istemiyordu.
Allah.
Gülcan,
O yüzden de.
Ailesi beni istemiyordu yemin ederim. Hatta çıksınlar şu an izliyorlarsa.
ben orayı sormuyorum hayatım. Sen şimdi işte onun annesine babasına bebek bırakıyorsun ya.
Evet ama ben
Ben bu arada ablamın da bağlanmasını istiyorum.
Ee, bebeğe onlar bakılıyor.
ikidir.
Bak dört yüz kilometre mesafe var arada.
Evet.
Siz ne yapıyorsunuz o sırada ikiniz?
Çalışıyoruz bir düzen tutturmak için, bir ev tutmak için ama nedense hiçbir şey olamıyor. O...
Kaç ay ayrı kaldın bebeğinden?
Hiçbir şey neden olmuyor peki?
Bebeğimden mi?
Evet.
Niye olmuyor?
Neden olmuyor? Senin sürekli kavgaların, kıskançlıkların yüzünden.
Çünkü senin yuvanda gözün yok. Senin eski sevgilinde, evet senin eski sevgilinde var.
Senin kavgaların, kıskançlıkların yüzünden.
Evet, eminim.
Sorunun cevabını almadım. Kaç ay göremiyorsunuz siz çocuğu çalışmaya gidince?
En, bir ay bir göremedik, iki ay bir göremedik. Toplam bir dört beş ay falan görememişizdir.
Yani aslında bebeğin beş ayı sizde yok değil mi?
Evet.
Siz bu arada çalışıyorsunuz.
Evet.
Hep de birbirinizi yiyorsunuz.
Evet.
Derdiniz ne?
Gizem beni yiyor. Gizem beni yiyor.
Senin yüzünden beni bana atma. Efendim?
Ee, sen diyorsun ki kızlara bakma, o sana diyor ki oğlanlara bakma. Değil mi?
Ya evet kıskançlıklar vardı ama ben o kıskançlıkları bırakmıştım en son zaten.
Ee, babam bakıyor değil mi?
Babamla annem.
Annen çalışıyor mu?
Hayır. Annem annem evde kalıyor.
Üç aylığına ayrı eve çık.
Babam çalışıyor. Zaten üç kişi çalışıyorlar.
Bebeğe nasıl bakıyor baban o zaman oğlum?
Hayır, babam değil, annem bakıyor. Babam götürüyor.
Ha.
Annesi de babası da bakmıyor.
Her ben yanına geldiğimde abla, Es, Esra abla.
Ufacık çocuklara bırakıyorlar Memati ile Mira'ya.
Kaç yaşında bakan çocuklar senin?
dokuzda on bir yaşında.
Ha, çok güzel. dokuz on bir yaşındaki çocuklar, o zaman bebeğin kaç aylıktı?
O zaman daha kaç aylıktı, yedi mi?
Hayır.
Şu an aynı yaştalar. on mu on iki yaşlarına kadar gidiyor, ben bilmiyorum yaşını.
Hayır hayır, dokuz on yaşındaki çocuklar kaç aylık bebeğe bakıyorlar?
Şu anki bebeğe bakıyorlardı en son aldığımda.
Ya on bir aylık bebeğe bakıyorlar ve siz dört beş ay.
Evet.
Çünkü annenin de temizliği işi olunca o da onlara bırakıyordu.
Evet, baktıkları da
Abla evde
Yani bir şey
oluyordu.
puset var.
söyleyeceğim, yaşamak mucize. Mesela senin çocuğun bu dünyadaki en zor şeyi başarıyor.
Hayatta kalıyor.
Şansa, hayatta şansa kalıyor.
Abla onun yanındayken asıl öyle.
Boğazına bir şey kaçar, yerden bir şey olur, öbür çocuk onu oynar, çimdiklerde başına gelecek.
Benim yanımdayken.
Abla o pusetten aşağı indirmiyoruz biz çocuğu.
Ferdi ile Güller, söz almak istiyorsunuz. Ferdi ile Gülcan nerede? Birbirlerini çok seviyorlar, ölüyorlar, kıskançlıktan geberiyorlar, kavga ediyorlar.
Tam ya, çocuk oyunu. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Olayla ilgili ismi geçen herkesin söz hakkı, cevap hakkı vardır. Bu Ali Mert Kır denilen kişi hala dört yıl sonra bile niye Gülcan'ın etrafında ve Gülcan'ın bu zayıflığından, yalnızlığından faydalanıyor? Konuyla ilgili bilgilerini aktaranlar var. O ihbarları da alacağız. Seni şimdilik uğurluyoruz. Seni buradan alalım Gülcan. Ferdi seni de buradan alalım.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.